Charles-Louis de Secondat, Baron de La Brede et de Montesquieu, daha çok basitçe Montesquieu olarak bilinen Fransız asilzade, hakim, yazar ve ayrıca aydınlanmanın erken zamanlarındaki belirleyici bir figürdür. Onun etkileri dünyanın batılı demokrasilerinde hala görülebilir. 1689'da La Brede, Fransa'da doğan Montesquieu, erken aydınlanma dönemi reformcularındandı. 1748'de çıkan Büyük İşi Yasaların Ruhu, dini özgürlük ve ticaretin teşvik edilmesini ve hukukun üstünlüğüne kesin bir bağlılık içeren liberalizm olarak bilinen siyasi düşünceyi şekillendirmeye yönelikti. Montesquieu'nun en uzun kalan miraslarından biri de hükümet içindeki yetkileri farklı kollar arasında ayırma fikridir. Yasama, yönetme ve yargı. Bugünlerde Batı demokrasisinde yaygın olsa da o, Montesquieu'nun zamanında özgürlüğü korumak için devrim değiştirici bir konseptti. Fikir, insanları adaletsiz cezalara karşı korumaktı. Yürütmenin birini hapse atabilmesi için çiğnedikleri bir yasanın olması ve çıkarılan yasayla adil yargılanma ve yargının yürütme müdahalesi olmadan yürütülmesi gerekiyordu. Ancak Montesquieu'nun aydınlanma çağındaki etkisi hükümet ve haklar yapısıyla sınırlı değildi. Aynı zamanda ticaretin ve piyasaların gücüne de kesin olarak inanıyordu. Montesquieu için arz ve talebin gücü, hükümetin gücü üzerindeki bir başka kontroldü. Çünkü liderler, hatta hükümdarlar ticaret üzerinde ancak bu kadar çok kontrol uygulayabilirdi. Ama belki daha da önemlisi Montesquieu, ticaret ve ticaretin Montesquieu için ahlaki faydalarını fark eden ilk kişilerden biriydi. Ticaret, hoşgörü, barış ve adaleti teşvik etti. Çünkü insanlar ve toplumlar birbirleriyle ticaret yaparken birbirleriyle savaşmıyordu. Aslında Montesquieu'nun ticaret ve ticaretin faydaları hakkındaki görüşleri Adam Smith ve David Hume gibi ekonominin kurucuları olarak kabul edilen İskoç aydınlanma düşünürleri üzerinde büyük etkilerdi. Montesquieu 1755'te Paris, Fransa'da öldü.